Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde sizlere bilimsel araştırmalarda konu seçiminin nasıl yapılacağını, nelere dikkat edilmesi gerektiği hususunda bazı bilgileri paylaşmaya çalışacağım. Ve özellikle bilimsel araştırmada konu seçilirken nasıl davranılmalı, araştırma sorusu belirleme ne demektir ve bu konuyla ilgili olarak hipotez oluşturma ne demektir gibi sorulara ve bu konu başlıklarıyla ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Bilim adamları konularını belirlerken elbette rastgele belirlemezler ve belli başlı bazı hususlara dikkat ederler. Bilim insanlarının araştırma konularını belirlerken temel olarak izledikleri sürece veya nelere dikkat ettiğiyle ilgili olarak şunları belirtebiliriz. Öncelikle bilim insanlarının araştırma konularını seçmelerinde etkili olan en önemli hususların başında ilgi alanları ve tutkuları gelir. Bildiğiniz gibi sevgili öğrenciler, hepimizin farklı ilgi alanları vardır. Kimimiz spora, kimimiz turizme, kimimiz doğaya, kimimiz gökyüzüne, gezegenlere ilgi duyabilir. Buna göre bunlar dikkate alınarak kimimiz bitkilere, kimimiz böceklere, kimimiz belki bu bazı hayvanlara ilgi duyabilir ve ilgi alanımız bizim bilimsel araştırma konusu yaparken hangi konuda araştırma yapmamız gerektiği konusunda bize yardımcı olur. Tıpkı bunda olduğu gibi bilim insanları da kendi ilgi alanları ve sahip oldukları bilgiler çerçevesinde konularını belirlerler. Aynı zamanda bilim adamları bilimsel araştırma konusunu seçerken mevcut bilgi durumunu ortaya koyarlar. Örneğin bazı böceklerin hangi ortamlarda yaşadığını veya yaşamalarını engelleyen şartların neler olduğunu merak ettiğimizde konuyla ilgili daha önce yapılmış olan çalışmaların araştırılması ve bu araştırmaların sonucuna göre araştırma konumuzu belirlememiz gerekir. Bir bilimsel araştırmada en önemli hususlardan birisi budur. Çünkü daha önce eğer sizin yapacağınız araştırmayla ilgili olarak var olan bir araştırma varsa tamamen ondan hiçbir şekilde ayrılmadan bir araştırma yapmak, aynı araştırmayı tekrar etmek bilimsel araştırmalar için istenen bir durum değildir. Bu nedenle yapılacak araştırmanın mevcut bilgi ve var olan araştırmalardan farklı hangi özellikleri ortaya koyacak, hangi boyutlarıyla ondan ayrılacak, bunun ortaya konulması gerekir.
Bilimsel araştırmada en önemli hususlardan birisi araştırmaya başlarken sizi rahatsız eden bir durumun ve bilimsel araştırmada sorunun ortaya konulmasıdır. Dolayısıyla bilimsel araştırmanın konusunun belirlenmesinde hangi soruna çözüm aranacak ve sorun nedir şeklinde bir soru sorularak bu konuda konu başlığının belirlenmesi ve bunlardan tümünün çözümüne yönelik değilse bile, çünkü bir bilimsel araştırmayla bütün sorunlara çözüm bulmak mümkün olmadığı için belli bir konuya odaklanıp hiç değilse bir sorunun çözümüne odaklanıp bir sorun belirleyip o sorunun çözümüne odaklanıp bilimsel araştırmanın o şekilde konu başlığının belirlenmesi gerekir. Bilimsel araştırmalarda özellikle hipotez oluşturma, biraz sonra dersin bu bölümünün sonuna doğru sizlerle paylaşacağım gibi araştırma konularını belirledikten sonra hipotez oluştururlar. Örneğin yüksek sıcaklıklar bitki büyümesini olumsuz etkiler şeklinde bir hipotez oluşturup araştırmanın çerçevesini belirlerler. Dolayısıyla bilimsel araştırmanın konusunun belirlenmesinde ortaya koyacağımız hipotez önemli hususlardan bir tanesidir. Bilimsel araştırma konusunun seçiminde yöntem de önemlidir. Çünkü her yöntem ile her konu araştırılamaz. Kimya konusunda yapacağımız bir araştırmada laboratuvarda çalışmamız gerekir. Ya da coğrafya konusunda bir araştırma yapacaksak, jeoloji konusunda bir araştırma yapacaksak bu durumda sahaya çıkıp arazi üzerinde çalışma yapmamız gerekir. Önemli hususlardan biri de veri toplama ve analizdir. Yani her konuda her türlü veriyi toplayamayacağımız için bazı konularda toplanacak veriler ve bu verilerin nasıl analiz edileceğine karar vermek bilimsel araştırmanın konusunun sınırlanmasında bize yol gösterici olabilir. Onun dışında bilimsel araştırmalarda bilim adamı araştırmaların sonuçlarını diğer bilim insanları ve toplum ile paylaşması söz konusudur. Bu bilimsel araştırma dergilerde, makalelerde, konferanslarda sunum yapmak şeklinde olabilir. Bu da yani bilimsel araştırma sonuçlarının nasıl paylaşılacağına karar vermek de aynı zamanda araştırma konusunun seçiminde bizim için önemlidir. Bilimsel araştırmalarda önemli hususlardan biri de geri bildirim ve yeni sorular ve yeni araştırmalara yol açması bakımından önemlidir.
Bilimsel araştırmalarda konu seçimine ilişkin olarak konuyu birazcık daha detaylı bir şekilde açmak gerekirse, özellikle bilim insanları araştırma konusuna karar verirken ilgi alanlarını belirleme, mevcut bilgiyi değerlendirme, araştırma sorusu oluşturma, kaynak ve veri toplama hususlarını göz önünde bulundurarak konularını belirlerler. Bilimsel araştırma konusu seçerken aynı zamanda uygunluk ve özgünlük de olmalıdır. Yani bir bilimsel araştırma konusu belirlerken her kafamıza esen konuda, rastgele bir konuda bilimsel araştırma yapmak istemek uygun değildir. Aynı zamanda araştırma konusunun ne olacağı konusunda biz zaman ve kaynak yönetimi ve hedef kitle de önemli diğer hususlardandır. Çünkü eğer bir konu seçilirken o konuda zaman harcamaya ve kaynak harcamaya, yani para harcamaya değer özellikle olmalıdır. Aksi halde eğer zaman harcamaya değmeyecek özellikle bir araştırma ise bu durumda bilimsel araştırma yapılmaz. Şöyle bir örnek vermek isterim. Bir öğrenci iklim değişikliği ile ilgili bir araştırma yapmak istiyor. Bu konu başlığını formüle ederken ilk olarak iklim değişikliği ile ilgili daha önce okuduğu kaynakları, okuduğu araştırmaları, çalışmaları düşünmeli ve bu konunun kendisi için ne kadar önemli olduğunu değerlendirmelidir. Eğer bir konuda bilimsel araştırma yapmak istiyoruz ama çok fazla o konuyla ilgili çalışma varsa, o konuda çok fazla merak ediyorsak bile, çok sevdiğimiz, severek çalışacağımız bir konuysa bile, eğer çok fazla üzerinde araştırma varsa, bilimsel araştırmalar genellikle çalışılmayan, üzerinde çok durulmayan konularda yapılacağı için çok fazla çalışma olan konularda genellikle bilim insanları veya bilimle uğraşanlar veya bilimsel araştırma yapmak isteyenler genellikle çok fazla araştırma yapmazlar. Bu öğrenci iklim değişikliği tarımı nasıl etkiliyor gibi bir araştırma sorusu belirleyebilir. Bu konuda kaynak bulup mevcut verileri inceleyerek daha özgün bir bakış açısı kendine sağlayabilir. Ama diyelim ki tarım, iklim değişikliğinin tarıma etkisi konusunda onlarca, yüzlerce çalışma var. Eğer bu kadar çok çalışma varsa biz bunlardan kendi çalışmamızda, araştırmamızda farklı bir boyut ortaya koyamayacaksak bu durumda bu konuda araştırma yapmak uygun olmaz. Demek ki bilimsel araştırma konusu belirlerken öncelikle daha önce bu konuda çalışma yapılmamış olması veya yapılmışsa bile bizim yapacağımız çalışmanın bundan hangi boyutlarıyla ayrılacağını bilmemiz ve bu konuya dikkat etmemiz gerekir. Bilim insanları da Herhangi bir konuda araştırma konusu belirlerken özellikle yapılmamış bir konuda çalışma yapmaya gayret gösterirler. Biraz önce söylediğim gibi tekrar altını çizmek gerekirse, eğer daha önce yapılmış bir konuysa, yapılmış bir çalışmaysa ondan hangi boyutlarıyla ayrılacağının ortaya konulması gerekir. O halde özetlemek gerekirse bilim insanları araştırma konusu seçerken merak ve ilgileri, yani merak ettikleri bir konuda, ilgi duydukları bir konuda çalışma yapmak istemeleri doğaldır. Çünkü böyle bir konuda çalışma yaparlarsa bu durumda ancak başarılı olmaları ve doğru sonuçlara ulaşmaları mümkün olabilir. Yeni olmalı, özgün olmaları, özellikle TÜBİTAK çalışmalarında bu çok daha önemlidir. Özgün olma değeri TÜBİTAK projelerinde çok daha önemli bir husustur. Bunu başka derslerimizde yine sizlerle konuşacağız. Bilim insanlarının araştırma konusu seçerken dikkat ettikleri hususlardan biri de veri elde edebilme kolaylığı. Yani hiç kaynak bulamayacağımız, hiç çalışma bulamayacağımız konularda, hususlarda veri toplayamayacağımız, veri elde edemeyeceğimiz konularda bilimsel araştırma yapmaya kalkışmak doğru değildir. İstediğimiz sonuçlara ulaşamayız. Bir de zaman harcamaya, para harcamaya, emek harcamaya değer özellikle olması da önemli hususlardan bir tanesidir. Bilimsel araştırma konusu belirlerken etik kurallar ve toplumsal değerler de dikkate alınmalıdır. Aynı zamanda bilimsel araştırma sonuçlarının ölçülebilir, sınanabilir olması da yine konu belirlerken önemlidir. Bu kriterler hem bilim insanlarının hem de kendi imkanlarıyla bilim ve topluma katkı sağlayacak konuları araştırma yapacak kimseler için araştırma yapıcılara yardımcı olmaktadır. Bilimsel araştırma ve araştırma sorusu belirleme ile ilgili birkaç tane örneği sizinle paylaşmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi araştırma sorusu sosyal medyanın zihniniz üzerinde nasıl bir etkisi var diye sorulduğunda yeterince açık değil. Ama şöyle bir soru sorsak, Twitter'ın günlük kullanımının 12-16 yaş aralığındaki çocukların dikkat süreleri üzerinde nasıl bir etkisi var dediğimizde ikinci soruda nasıl bir veri toplanacağı ve biraz daha özele indirip ne yapılmak istendiği açık. Burada ilk soruda oldukça genel bir ifadeyle araştırma sorusu ifade edilmiş ve bu doğru değil. Sevgili öğrenciler, o halde bilimsel araştırmada araştırma sorusu ifade edilirken burada gördüğünüz gibi çok genel olmamalı veya çok özel tam tersi çok spesifik, belli bir konuya odaklanmış, ayrıntılı da olmaması önemlidir. Burada gördüğünüz gibi ikinci soruda olduğu gibi bilimsel araştırma sorusunun şu şekilde formüle edilmesi uygundur. Yine Hollanda'da neden konut krizi yaşanıyor gibi çok genel bir soru sormak yeterince odak noktamızın ne olduğunun anlaşılmaması anlamına gelir. Onun yerine üniversitelerin uluslararasılaşma politikalarının Hollanda'da konut bulunabilirliği ve karşılanabilirliği üzerindeki nasıl bir etkisi vardır şeklinde daha böyle ne yapmak istenilen açık olarak ifade edilmesi önemlidir. Bir başka soru şöyle olsun. ABD mi, Amerika Birleşik Devletleri mi yoksa İngiltere mi daha iyi bir sağlık sistemine sahiptir diye bir soru sorduğumuzda burada kronik hastalığı olan düşük gelirli kişiler arasında sağlık sonuçları açısından ABD ve İngiltere nasıl karşılaştırılıyor şeklinde ifade etmek araştırma sorusunun formüle edilmesi bakımından önemlidir. O halde araştırma sorusu konu belirlenirken ne çok genel olması ne de çok teknik ayrıntıyı içeren bir şekilde olmaması önemlidir. Sevgili öğrenciler, dersin bu bölümünde sizlere bilimsel araştırmada hipotez nedir? Birazcık da ondan söz etmek istiyorum. Bilimsel araştırmada hipotez denildiği zaman araştırmanın başlangıç kısmında öne sürülen fikir ve düşünce olarak ifade edilebilir. Diyelim ki bir öğrenci bitkilerin nasıl daha hızlı büyüdüğüne yönelik daha hızlı büyümesi için daha fazla ışığa ya da ne kadar ışığa ihtiyaç duyup duymadıklarını merak ediyor olsun. Burada öğrencimizin hipotezi şu olabilir. Bitkiler ışık alan bir ortamda hızlı büyür şeklinde ifade ettiğimiz zaman bu bizim çalışmamızın hipotezi olur. Bu bir hipotezdir çünkü öğrenci bitkilerin daha fazla ışık aldıkça daha hızlı büyüyeceğini düşünüyor. Bu fikrini test etmek için ne yapması gerekir? Deney yapması gerekir. O halde bilimsel araştırmalarda öncelikle hipotez öne sürülür ve bu hipotezin doğruluğu veya yanlışlığı test edilir. Şimdi konuya ilişkin bir başka örnek daha verelim. Diyelim ki bir öğrenci sıcak suyun içinde şekerin daha hızlı çözündüğünü düşünüyor. Hipotezi şu olabilir.
Sıcak suda şeker soğuk sudakine göre daha hızlı çözünür şeklinde bir ifade söylediğinde bu öğrencimizin hipotezi olur ve bunu test etmek için bir bardak sıcak ve bir bardak soğuk suya şeker koyup hangisinin daha hızlı çözündüğünü gözlemleyebilir. Kısacası hipotez oluşturmak, araştırmaya başlarken aklımızdaki fikri yazıya dökmek demektir. Bu fikir bize araştırmamızda neyi test etmek istediğimizi, neyi test etmemiz gerektiğini bize ifade eder. Sevgili öğrenciler, bu konuyla ilgili olarak, hipotez geliştirme ile ilgili olarak şimdi burada 3 tane daha örnek vermek istiyorum. Burada örneğin bir öğrenci limon gibi asitli meyvelerin daha yavaş çürüyeceğini düşünüyor. Buna yönelik olarak hipotezi limon gibi meyveler elma gibi meyvelere göre daha yavaş çürür dediğimizde bu hipotezi test etmek için limon ve elmayı aynı ortamda bekletip hangisinin daha çok çürüdüğünü gözlemleyebilir. Ya da evcil hayvanların hep yemek saatlerini ya da karnının acıkmasının belli zamanlarda olduğunu düşünen bir öğrenci buna yönelik olarak hipotezi kediler her gün aynı saatte acıkır ve mama ister şeklinde bir hipotez ortaya sürebilir. Ya da üçüncü örnek, bir öğrenci bitkilerin fazla su aldıklarında daha sağlıklı olacağını düşünüyor. Buna yönelik bitkiler haftada 3 kez sulandıklarında daha hızlı büyür şeklinde bir hipotez öne sürdüğünde bu bilgiyi test etmek üzere öğrenci hipotezini ileri sürmüş olur. Böylece hipotez bilimsel araştırmalarda sevgili öğrenciler daha çok başlangıç aşamasında bilimsel araştırmanın basamağı olarak konuya ilişkin düşüncesini kağıda aktarıp beklediği araştırma sonucunda beklediği nelerin olduğunu, hangi verileri test etmek istediğini, gözlemlemek istediğini ortaya koyan durumlara hipotez adını veriyoruz. Evet sevgili öğrenciler, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.